Hocam diğer bir sorumuz da mesai anında kılınan vakit namazından dolayı kul hakkını çiğnemiş olur mu bir insan hocam?
Evet, bu soru da çok sorulan bir sorudur. Din ve vicdan özgürlüğünün bir boyutu da ibadet hakkıdır diyor günümüz ilim adamları. İnanç özgürlüğünün devamı olarak bir dine inanan kimse o dinin gereklerini yerine getirebilme hakkına da sahiptir. İnanç özgürlüğü olduğu gibi ibadet etme özgürlüğü de vardır. Mesaisini istismar etmeden, çalışmasını suistimal etmeden, işverenin izni veya haberi olmadan kılınan namazda herhangi bir kul hakkı boyutu söz konusu değildir. Çok net cevap veriyoruz. Kaldı ki namaz kılarken geçen vakti ve iş kaybını telafi de mümkündür. Namaz için beş dakika on dakika ayırmışsa bir memur, bir işçi, bunu mesaiden beş dakika on dakika geç çıkarak telafi etmesi mümkündür.
Hocam diğer bir sorumuz da günümüzde çok sorulan sorulardan bir tanesi. Namaz kılmayan ve tesettüre riayet etmeyen bir kadınla evlenmek caiz midir hocam?
Evlenecek kişi öncelikle İslam terbiyesi almış, iffetli bir kimseyi eş olarak seçmeye çaba göstermelidir. Eş adaylarının güzelliğinden, soyundan ve zenginliğinden daha çok dindarlığına ve iyi ahlak sahibi olmasına dikkat edilmelidir. Çünkü Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Tunkahul mer'etu li erba'in", evlenilecek bir kadında şu dört özelliğin bulunması tercih edilir buyurmuştur. Bir kadın şu dört sebepten dolayı nikahlanabilir. Malı, soyu, güzelliği ve dindarlığı. Sen dindar olanı, güzel ahlak sahibi olanını seç. Mutlu olursun buyurmuşlar Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari nikah on beşte ve Ebu Davud nikah ikide rivayet edilmiş sahih bir hadis-i şerif. Namaz kılmamak ve tesettüre riayet etmemek de dini açıdan önemli bir eksikliktir. Biraz önce namazın önemini anlattık. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde namazın çok önemli bir ibadet olduğunu anlattık. Ama herkes kendisinden sorumludur. Elbette eşler birbirlerine nasihatte bulunacak. Özellikle namaz kılanlar kılmayanlara kılmaları konusunda tavsiyede bulunacaklar. İslam'a göre her fert kendi yaptıklarından sorumludur. Başkalarının yaptıklarından sorumlu değildir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz ve la teziru vaziratun vizra uhra. Hiçbir günahkar başkasının günahını çekmez buyurur. Eğer yükü ağır gelen kimse onu taşımak için başkalarını çağırsa, onun yükünden hiçbir şey alınıp taşınmaz. Akrabası dahi olsa kimse onun yükünü taşımaz buyuruyor. Fatır Suresi on sekizinci ayeti kerimede. İslam her insanın bir iradesi ve seçme hürriyeti bulunduğunu, bunun sonucu olarak yaptıklarından sorumlu olacağını bildirmiştir.
Yine Kur'an-ı Kerim'de Tur suresi yirmi birinci ayette herkes kazandığı karşılığında rehindir buyuruyor Rabbimiz. Başka bir ayette Zilzal suresinin son ayetlerinde yedinci ve sekizinci ayetlerde kim zerre kadar iyilik yaparsa onu görür, kim de zerre kadar kötülük yaparsa onu görür buyuruyor Rabbimiz. Enbiya suresi yirmi üçüncü ayette de o Allah yaptığından sorumlu değildir, kullar ise sorumlu tutulacaklardır buyuruyor. Bir Müslüman ibadetlerini yerine getirmezse bunun hesabını Allah'a verecektir.
Evet.
Allah soracak. Ben sana beş vakit namazı farz kıldım. Ramazan ayında orucu farz kıldım. Zenginsen zekat vermeni, hacca gitmeni farz kıldım. Bunları yerine getirdin mi? Neden yerine getirmedin diye soracak Rabbimiz. Diğer Müslümanlara düşen ise, yani bu farzları yerine getirmeyenlere diğer Müslümanlar ne yapacaklar? Nasihat edecekler. Telkinlerde bulunacaklar. Emri bil maruf nehyanil münker vazifesini yerine getirecekler. Hakkı tavsiye edecekler. Allah'ın emirlerini hatırlatacaklar. Nitekim sevgili peygamberimize de böyle emredilmiştir. Peygamber Efendimiz de böyle yapmıştır. İlk inen ayetlerden birinde ve enzir aşiretekel akrabin. Önce en yakın akrabanı uyar ey Habibim Muhammed Mustafa buyurulmuştur. Şuara suresi iki yüz on dördüncü ayeti kerime. Hadis-i şeriflerde de her Müslümanın yönetimindekilerden sorumlu olduğu belirtilmiştir. Hepiniz çobansınız diye başlayan hadis-i şeriflerde Rabbimiz aile büyüklerine sorumluluk yüklemiştir. Peygamber Efendimiz aile büyüklerinin sorumluluğunu hatırlatmıştır. Babanın evin reisi olarak eşine ve çocuklarına karşı maddi konularda olduğu gibi manevi alanlarda da sorumlulukları vardır. Onlara dinin gereklerini öğretmek ve telkin etmekle yükümlüdür. Zira Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e hitaben ve'mur ehleke bis salati vastabir aleyha. Ailene namazı emret, kendin de ona sabırla devam et. Senden rızık istemiyoruz, aksine biz seni rızıklandırıyoruz. Güzel sonuç takva iledir buyuruyor Taha suresi yüz otuz ikinci ayeti kerimede. Namaz dinimizin ifasını emrettiği ibadetlerin en önemlisi olduğuna göre, kelime-i şehadetten hemen sonra çok sık zikredildiğine göre, akıllı ve ergenlik çağına ulaşan her Müslümana farz olduğuna göre terk edilmemesi gerekir, kazaya bırakılmaması gerekir. Terk edilmesi, geciktirmeyi caiz kılan meşru bir mazeret bulunmadan vaktinde eda edilmemesi, kazaya bırakılması büyük günahlardandır diye hatırlatmada bulunuyoruz. Bu itibarla bir kimse namaz kılmayan eşinin beş vakit namazını vakti içinde eda etmesi için Namazın maddi ve manevi faydalarını güzellikle anlatmalı. Onu eğitmeye çalışmalı. Geçmişteki ihmalkarlığından dolayı tövbe etme, etmesini tavsiye etmeli. Namaz kılmaya ikna etmeye çalışmalıdır. Güzellikle yapılacak tavsiyelere rağmen eşin namaz kılmamasının sorumluluğu tamamen kendisine aittir. Namaz kılmayan kişiye aittir fetvasını veriyoruz. Allah bizi bütün günahlardan, namaz kılmamaktan, tesettüre riayet etmemekten ve diğer bütün günahlardan muhafaza eylesin. Tesettür de, namaz kılmak da farzdır. Allah'ın kesin emridir. Müslüman mümkün olduğu kadar buna uymalıdır. Ama bir takım günahları var diye hemen nikahtan vazgeçmek veya evlenmemek doğru kabul edilmemektedir. Mümkün olduğu kadar Müslümana nasihatle, eğitimle, irşatla bu hatalar telafi edilmelidir, edilmeye çalışılmalıdır.
Hocam yine sıkça sorulan sorulardan bir tanesi. Bir kimse namaz kılmayan eşinden dolayı sorumlu mudur hocam?
Sorumlu değildir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. İslam'a göre her fert kendi yaptığından sorumludur. Allahü Teala yalnız emri bil maruf ve nehyanil münkeri de farz kılmıştır. Eşimiz, çocuklarımız namaz kılmıyorsa onlara güzel bir üslupla, dövmeden, kötü söz söylemeden, şiddet uygulamadan güzel bir üslupla Peygamber Efendimizin sevgi metodunu kullanarak onları namaza alıştırmalıyız, namazı sevdirmeliyiz ve onlar namazlarını severek ve isteyerek kılmalı. Eğer bir Müslümanı, eşimizi, çocuklarımızı veya yakınlarımızı namaza zorla alıştırmaya kalkışırsak, namaza zorla başlatmaya, şiddet uygulayarak namaz kıldırmaya başlarsak, o zaman münafıkların sayısını artırmış oluruz.
Evet hocam.
Severek ve isteyerek kılmalı ki namazlarından sevap elde edebilsin. Bizim yanımızda namaz kılar ama biz olmadığımız zaman kılmaz. Bir Müslüman, bir Müslüman namazını herkesin yanında kıldığı gibi tek başına kaldığında da kılmalıdır.
O zaman da
Yani diyelim ki Konya'da çok güzel namaz kılıyor, Konya'dan ayrılıyor, tatil yerinde hiç kılmıyor. Yurt dışına gidiyor, Amerika'ya, Rusya'ya, Çin'e gidiyor. İş seyahatine veya tatile gidiyor, hiç kılmıyorsa bu kimse münafıktır. Münafıkların ameline benzeyen bir iş yapıyordur. Hakiki münafık olmasa da mecazen münafıktır. Kendi başına kaldığında da namazlarını Allah beni görüyor, namazı dünyanın neresine gidersem gideyim bana emretmiştir. Tek başıma da kalsam namazımı kılmalıyım düşüncesiyle Müslüman hareket etmelidir. Namazlarını bilinçli, şuurlu, ihlaslı bir şekilde Allah rızası için kılmalıdır. Biz çocuklarımızı böyle eğitmeliyiz.
bir de hocam günümüzde maalesef e, diğer vakitler e, iyi, cemaat iyi oluyor camide. Sabah namazında maalesef hocam E, çoğunluğa göre çok e, ciddi manada azlık var. Yani sabah namazına kalkılmıyor, kılınmıyor maalesef. Günde dört vakite düşüyor hocam. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Beş vakit namazın beşi de çok önemlidir. Sabah namazıyla ilgili ayet-i kerimeyi okuduk. Hafizu ales salavati ve salatil vusta diye başlayan ayette namazlara, özellikle orta namaza, sabah veya ikindi namazı diye tefsir edilmiş bu orta namaz. Sabah namazı genellikle insanların uyuyakaldığı, kalkamadığı namazlardandır.
Evet hocam.
Namaza kalkmak için saatimizi kurmalıyız. Yakınlarımıza ricalarda bulunmalıyız. Beni kaldır demeliyiz. Gerekli tedbirleri almalıyız. Allah bütün günahlarımızı affeylesin. Bütün namazlar önemlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaza devam edenlerin büyük sevap kazanacağını, Allah'ın himayesinde bulunacağını müjdelemiştir. Günümüzde insanların pek çoğu sadece cuma namazı kılıyor.
Evet hocam.
Müslümanların birçoğu sadece cuma namazı kılıyor. Cumadan cumaya namaz kılıyor. Veya bayramdan bayrama namaz kılıyor. Bayramdan bayrama da olsa, cumadan cumaya da olsa namaz kılan Müslümanları tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Ama kendileri için kılıyorlar. Cuma namazını kılmak farz-ı ayındır. Şartlarını taşıyan Müslümanlara. Bayram namazı vacip kabul edilmiştir. Bayram namazına ilgi daha fazladır. Ama tavsiyemiz şudur. Cuma ve bayram namazını kılan kardeşlerimiz beş vakit namazlarını kılmıyorlarsa onları da kılmaları çok önemlidir. Cuma namazı nasıl çok önemli bir namaz ise beş vakit namaz da aynı şekilde önemlidir. Namazları terk etmemek, kazaya bırakmamak gerekir. Çünkü her namazdan ayrı ayrı yarın kıyamet gününde, mahşer gününde hesaba çekileceğiz. Rabbimiz soracak. Kulumun farz namazları yerine gelmiş mi diye soracak. Hadis-i şerifte geçiyor. Kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği namaz vakitlerin farz namazlarıdır. Eğer farzlarda eksiklik varsa kulumun nafilesi var mı diye soracak Rabbimiz. Hadis-i şerifte böyle geçiyor. Onun için nafile namazlara da önem vermek lazım.
Evet.
Sadece farzlar değil, sabah namazının iki rekat sünneti, öğlenin ilk sünneti, son sünneti, ikindi namazının farzından önce kılınan ilk sünnet, efendim akşam namazının farzından sonra kılınan iki rekat sünnet, yatsı namazının farzından önce kılınan dört rekat sünnet, farzından sonra kılınan iki rekat sünnet, öğlenin son sünnetiyle yatsının son sünnetini iki yerine dört rekat kılmamız daha fazla sevap kazandırıyor bize. iki artı iki şeklinde kılabiliriz. Selam vererek de kılabiliriz. Salli barik dualarını okuduktan sonra selam vermeden ayağa kalkıp Subhaneke'yi okuyup ikindinin ve yatsının ilk sünnetini kıldığımız gibi de kılabiliriz.
Bunlar tavsiye edilmiştir. Sadece farzlar değil, sünnetlere de devam etmek gerekir.
Evet hocam.
Öğle namazı önemli, ikindi namazı önemli, sabah namazı da çok önemlidir. Beş vakit namazın her birine ayrı ayrı önem vermemiz gerekiyor. Günümüzde bazıları efendim Kur'an-ı Kerim'de beş vakit namaz geçmiyor diye bir iddia ileri sürüyor ama hadis-i şeriflerde bu çok açıktır. Beş vakit namaza işaret eden ayetler de vardır. Dinimizde beş vakit namazın önemi çok büyüktür. Namaz konusunda tembellik ve ihmalkarlık doğru görülmemiştir. Büyük günahlardan sayılmıştır namazı terk etmek. Bu bakımdan Allah bütün günahlarımızı affeylesin.
Amin.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı duayı yapıyoruz. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua diye dua edermiş Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de örnek dualar arasında geçiyor onun bu güzel duası. Ey Rabbim beni ve benim soyumdan gelen neslimi, çocuklarımı, torunlarımı beş vakit namazını kılanlardan eyle, namaza devam edenlerden eyle. Ey Rabbimiz dualarımızı kabul eyle diye dua ediyormuş İbrahim Aleyhisselam. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab duası da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasındandır. Biz Rabbena duasının sonunda bunu yapıyoruz. Ey Rabbimiz beni, annemi, babamı ve hesap gününde bütün müminleri bağışla diye dua ediyoruz. Rabbimiz hepimizi namaza önem verenlerden, beş vakit namazını, cuma namazını usulüne uygun, Peygamber Efendimizin öğrettiği şekilde, samimi, ihlaslı bir şekilde kılanlardan eylesin. Bizi haramlardan ve bütün günahlardan muhafaza eylesin.
Hocam yine bir birlikteliğimizin sonuna geldik. Var mı son sözlerinizi de alalım inşallah hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Ribat F M gerçekten çok güzel dini yayınlar yapıyor. Halkımıza, milletimize ve bütün insanlığa faydalı oluyor. Ben radyomuzu, radyomuzun yöneticilerini, değerli çalışanlarını, siz değerli çalışanlarını tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Sizden de hocam hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Değerli Ribat F M ailesi, yine bir sorularla İlmihal programında haftaya buluşmak ümidiyle sizleri Rabbime emanet ediyorum. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.